Hepinize merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Bugün sizlerle beraber Litery Metin 2'nin ilk bölümüyle karşınızdayım. Yanımda Resul ve Umut var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok çok enerjili bir giriş yaptıktan sonra arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ben videoyu 3. kez çekiyorum. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi ben bir sürü şeyler kastım. Ölümcül gücün kolyesi falan aldım videoda, böyle 1500 bar verdim buna. Ama siz maalesef ki görmediniz. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi devam edelim. Birazcık metin keselim. Ondan sonra ben size bir şeyler anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Litery malzeme sandığı diye bir şey var. Bu hediye paketi gibi böyle gözüküyor, şekilli mekili böyle çok güzel yapmışlar. İçinden işte bar, su taşı, beyaz inci falan bütün inciler çıkıyor. Ondan sonra şeftali tohumu, deri ilacı, element taşı falan çıkıyor. Ondan sonra arkadaşlar ben iyice konulara girmeden önce size loncamızdan bahsedeyim. HeaveN diye bir lonca kurduk arkadaşlar. Şu anda 3 kişi açık zaten, 6-7 kişiyiz lonca. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. İşte ondan sonra bakın bir dakika göstereyim ben size. İşte neredeydi lan? Ha, şunlar var. Bar bir tane harcadım videodayken. Ondan sonra arkadaşlar işte loncamızdan bahsediyorum ben size. Hemen şöyle bir raid kalımız var. 4 kişiyiz şu anda RC'de toplamda. Hemen bakıyorum. Hemen şöyle gösteriyorum.
7-8 kişiyiz ya. Var yani alt çıkanlar var şu an.
Şu anda 4 kişi de aktifiz bayağı bir. Ondan sonra işte şöyle arkadaşlar var falan. Böyle çok güzel bir RC'miz var. RC'de kesinlikle bekliyorum sizleri. Yani yaşınız ne olursa olsun yani gelin yardım ederiz, şey yaparız, elimizden geldiğince yardım ederiz. Bizimle beraber olun yani, takılalım. Şimdi abi ben birazcık daha keseyim sanki, çünkü sandık yani ilk bölümde bayağı bir kasmıştım. Bu bölümde hiç kasamadım ama olsun. Bu bölümde de inci paketi yaparız, size onu gösteririm. Şimdi devam edelim. Ben şu partiyi de kesip gitmek istiyorum artık. Çünkü yani bayağı bir kastık. Of çok güzel. Aa, baksana ne kadar bir tane vuruşta çarptı öldü. Tamam, bunu da kes. Çok güzel bu da. Al bunu da böyle. Tamam. Arkadaşlar şöyle hemen seri seri kesebilirsiniz yani. Zaten eliniz alışkındır size, böyle kesersiniz yani. Öncelikle şimdi arkadaşlar şimdi bu metni eğer fikir sahibi olmadıysanız hala burada kartlara tıklayıp veya açıklama kısmına Umut'un videosunu koyarım. Oradan da dinleyebilirsiniz Umut'u. O da bayağı bir anlattı.
Yani arkadaşlar hiç çekinmeyin. RC IP'sini de koyar zaten Emre. Gelin RC'ye.
Aynen, konuşalım, muhabbet edelim.
Alalım size her türlü her türlü yardım var. Her türlü.
Aynen abi. Ya, harika şeyler planlıyoruz burada. Tabii ki de siz gelirseniz yani ve beraber olursak. Şimdi tamam artık gidelim bence, yeter yani. Ben daha artık bir metin daha keselim dersem yani 10 metin olur, devam edelim. Şimdi işinden alın bakalım bir. Bayağı yani oyun grafikleri falan da süper. Litery Metin 2 adlı oyuncu da server oyuncumuz katıldı falan diyor böyle. Ne diyor? Bar paketi 5 5 kasıyor takas elimizde. Oha 1K'ymış lan. 1000 tane var. Normal aslında, tamam doğru.
Şimdi hemen şuraya gidelim. Bak bunları tanıtmıştım ben size. Destek NPC'de arkadaşlar skill'leri sıfırlayabiliyoruz. Cinsiyet değiştirebiliyoruz. Kahraman olabiliyoruz. Krallık değiştir var. LONCA XP var. 250 level up var. Bir de bakkal teyze var. Bakkal teyzede klasik bildiğiniz itemler. Pottu. Ondan sonra hırsızın eldiveni. Cesaret pelerin alalım bir tane bu arada aklımıza gelmişken. Markette de arkadaşlar şöyle şeyler var. İşte yani klasik market bildiğiniz üzere. Ondan sonra item zırhta itemler var. Zırhlar var falan böyle işte kolyeler falan filan böyle. Bildiğiniz şeyler bunlar. Ondan sonra P-Skill NPC var. Bu ha, Resul var. Allah. Hoş geldin kardeşim. Bomba patlıyorsun Resul. Resul patlıyorsun. Evet. P-Skill NPC'nin skill'lerimizi perfectliyoruz. Map'lerden arkadaşlar Kafeterya ışınlanabiliyoruz. Şeytan Kulesi'ne ışınlanabiliyoruz. Ve Aristo Zagor Adası var. Aristo Zagor Adası'na 300 suya gidebiliyoruz. Şimdi buradan adaya gidiliyor. 15 dakika. <laughs> İnşallah. İşte ondan sonra buradan katakomb var. Katakomb odası var arkadaşlar. Ondan sonra buradan katakomb odasına gidiyoruz. Leo, Kaan herkes yanıma geldi şu an. Conscious'tan arkadaşlar düşük level'lı zırhlar alıyoruz bir şey karşılığında. Ondan sonra bilgilendirme NPC'den de arkadaşlar işte şöyle oyunun özellikleri hakkında falan bilgilendirme alıyoruz. Buradan da mesela diyelim ki 200 bin tane saçımız oldu. Saç paketi yapıyoruz. Paket çeviriyoruz. Oluyor. 118 tane de saçına ihtiyacımız var. Hemen 118 tane daha saçı kasalım arkadaşlar. Şöyle PT'de sandıktan üstüne götürerek sandıkları açabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle tık diye açalım. Ondan sonra buradan da açalım. Tıt tıt. Bakın hızlı bir şekilde böyle çok seri bir şekilde açıyorsunuz. Bunları açalım abi. Şimdi açtıktan sonra da bayağı bir suyumuz oldu. Evet. Pardon. Ondan sonra şimdi hemen gidelim. Hemen staş paketi yap diyelim. 1000 tane suya bir paket, aynen bir paket verdi bize. Şimdi paketimiz olduğuna göre bu paketi artık alıp şuraya koyalım. Evet, şurada şu anda hepsini ben sırayla dizdim arkadaşlar. Şimdi burada tamam, süper. İnci de birazcık inci paketi de yapalım. İnci paketi yap. Bilmem biner inci. Hepsinden biner tane. İnci paketi envanterine gönderelim. Süper. Bir daha yapalım. Evet, bir daha yapalım. İnci paketi tamam, iki tane yaptık. Bir daha yapabiliriz. Bir daha yapalım yani. Sıkıntı yok. Her zaman yapabiliriz. Tamam, 820 tane de kazmamız lazım. Envanterimizi bu sayede boşaltmış olduk arkadaşlar. Yani sadece bir tane yere bak şöyle boşluksuz yani. Efsane oldu. Şimdi arkadaşlar bu tohum dönüştürücüden bakın şeftali tohumunu üstüne atarsanız 1000 tane şeftali tohumu karşısında Zagor ve Aristo veriyor size. Zagor, Aristo kalbi 3 adet veriyor. Aynen sattık şimdi. Buradan da deri dönüştürücü var. Deri dönüştüreceğim 1000 tane deri dönüştürücü Zagor ve Aristo veriyor. Kusura bakmayın konuşamadım. Çünkü bayağı bir konuştuğum için şu anda <laughs> nefes alamadım yani, kusura bakmayın. Ondan sonra bir daha alalım. Envanterimde yeterli yok dedi. Şimdi mesela sudak. Mesela sudak attık. 1000 tane sudak balığını Zagor ve Aristo kalbi ister misin? Evet diyoruz ama yokmuş maalesef. Element vardır kesinlikle element.
Hemen elementten yapalım. Ondan da yokmuş abi. O zaman biz gelelim zırhımızı gösterelim size. Hemen zırhımıza bakalım şöyle. 2000 inci falan, 2000 beyaz inci, 2000 mavi inci, 2500 tane su taşı, 450 tane de 450 emlik bar istiyor. Elimizi dönüştürmek için de elimi de dönüştüreceğim. Hemen şöyle bakalım. Benim katakomb falan istiyor. Korkma dalmam yazdı. Adamsın. Ondan sonra arkadaşlar böyle. Arkadaşlar işte ben videodan önce ölümcül gücün kolyesini de aldım. İtemlerim de şu şekilde, bunu yapmak için gerçekten çok uğraştım. Sağ olsun Umut falan da yardım etti. Ondan sonra arkadaşlar bazı oyunda görenler oldu. İşte ne yapıyorsun falan öyle muhabbet ettik. Birkaç tane adam gördü beni, evet. Ondan sonra arkadaşlar işte 60 tane Aristo ve Zagor kasmışım. Süper. Ne kadar çok ondan sonra demişim. Arkadaşlar bu videomuzun isterseniz sonuna gelelim. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Umut'cum videona geldiğin için teşekkür ederim. Resul sen zaten her videomda varsın. <laughs> Sen de varsın zaten aynı şekilde. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Bay bay.